Hello, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin. <laughs> Yanımda da her zamanki konuğum
Mahallenizin çılgın dansçısı Berk.
Berk var. Bugün birazcık zor bir challenge'la buradayız. Bugün bir oyun oynayacağız. İsmi ya cevap ya ceza. Ama yani bu cezalar ne hazırladılar gerçekten ikimizin de hiçbir haberi yok. Sadece ofisteki ekibin çok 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 kötü şeyler hazırladığını biliyorum. Zaten yani şurada kova var, görüyor musun? Kesin kusacağız. Yani kesin kusacağız.
Ya bir şey diyeyim mi? Soruları hazırladım ben. Pelin de hazırladı. Ama ne bileyim, Pelin'in sorularından hiç korkmuyorum. Yani cevap veririm veremem falan. Ya bilmiyorum, onları düşünmüyorum bile. Şuradan korkuyorum harbiden. Bir de birazcık üstünü böyle şey yapmışlar ya. Yüksek ya. Böyle içinde ne var?
Evet.
Harbi merak ediyorum.
Ben çok korkuyorum.
Şurada farklı bir kupa var. Bu ne? Bunda ne var? Çok merak ediyorum.
Ve ben bildiğim kadarıyla içlerinde iyi bir şey bile yok.
Nasıl yani? Ödül de mi yok?
Bayağı yok ödül falan.
İçerik direkt ya. Kus. Kus babam kus.
Dedik ki YouTube'a sağlam giriş yapalım. O zaman sorularla başlayacağız. İlk kim başlayacak ona bir...
Taş kağıt makas tek mi?
Evet.
İzle. Bir dakika dur bir iddia koyun.
Görürsün.
Hemen aklınızdan bir iddia koyun. Tamam, biliyorum kimi seçtiğinizi.
Ben alacağım.
İzle. 3, 4. Taş kağıt makas.
O zaman ilk ben soruyorum, o yiyor değil mi? Bir dakika, ilk kim yerse o daha çok yiyecek.
Olur öyle.
O zaman o yesin. Sen ye. Başlıyorum.
Sor.
<laughs>
Sor. Lan biz neyi cevaplamadık lan bugüne kadar? Hadi hadi.
Hayır.
Today'deki hocaları en iyiden en kötüye sırala. Bu arada cezanı da getirelim eğer cevaplayamazsan diye şöyle.
O ilk bir numara değil mi?
Bir sırayla gideceğiz buradan. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Böyle mi sayıyoruz?
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Today'de zaten 3 hocamız var.
Asistan hocaları dememiş miydin sen?
Emre Hoca hayır, hayır.
Hayır hayır, ben onları anladım ya.
Today'deki hocaları dedi. Hayır hocalar.
Hangi hocaları diye söyledim mi? Ana eğitmenler dedim mi demedim.
Ay, hocalar.
Hayır, bütün hocaları o zaman. Ana eğitmenler ve asistan hocalar dahil.
Açıyorum.
<laughs> Bu ne?
Abi şaka mı bu ya? Çiğ et mi olur ya?
Ben göstereyim şu an. <laughs> Ben yemeyeceğim için.
O ne ya?
Böbrek.
Ne? Gerçek.
Böbrek.
Al ye.
Harbi böbrekmiş ha.
Göreceğiz kamerada ısırttığını. Ay çok kötü.
Ya. Bu ne ya?
Aa bir de ses geliyor.
Of!
<laughs> Bence elini
Abi ben bunu yemek istemiyorum ya. Şaka mı? Niye çiğ et yiyorum ben ya? Çiğnemek mi? Daha ne kaldı geriye?
Berk koparmana gerek yok.
Yutaydı.
Şöyle bir ağzına atıp çıkart sonra.
Ya sus, dokunmak bile şu an beni şey yapıyor.
Sok ağzına iyice.
Ey!
<laughs> Koklama.
Ay çok kötü kokuyor.
Hayır.
Allah aşkına bir bak. Şu yağ parçasını alsam olmaz mı? Yutarım. Bak şunu yutmaya karşılık bunu yemeyeyim.
Ağzına sokacaksın sadece.
Çok kötü. Abi benim ağzımı yıkamam lazım. Vallahi oturamam burada. Yemin ederim oturamam ben burada.
Arkadaşlar şu an iğrenç şeyden başladıysak ben düşünemiyorum diğerlerine.
Abi ısırdım ya, dişimin arasına girdi bir parça. Ay kalmadı dişimin arasında. Onun bu iki dişin arasına girdiğini hissettiğim an böyle öyle bir iğrendim ki tadı geldi sonra. İyice combo oldu. Evet.
Allah'ım.
İkinci tur.
İlk açsak mı ya?
Çok büyük bir acı çekmesini diliyorum bak. Sevgilim olabilirsin. Seni çok seviyor olabilirim ama şu az önce bana yaptığın, yani sebep olduğun soru vardı ya, o soruyu sen sor. Hiç masumluğa oynama. Senin annen mi yoksa benim annem mi daha güzel yemek yapar? Buradan annelerimize el sallıyorum.
Ben ikisi de çok güzel yapıyor. İkisi de güzel yapıyor. Şeye bağlı. <laughs> Şuna bakabilir miyim?
Onu şey yaparsan ama açarsan buraya getirirsen bir parça almak zorundasın.
Tamam, vereceğim cevap.
Cevap vereceğim dedi.
<laughs> İkisi de izleyecek.
Sana bir söyleyeyim mi? Bittin şu an. Çok ciddi bittin.
Ama içinde çok kötü bir şey var yüksek ihtimalle.
Söyleme, bittin. Sen var ya gerçekten.
Tamam, cevaplamayacağım. Aç. Aç.
Gözümün içine bak. Şimdi oraya bak.
<laughs> Hayatta bir parça bile almam.
Yes!
Bir parça bile almam. Hayır, hayır, hayır.
İşkembe!
Aa, hayır, hayır, hayır.
Oh my god!
Hayır, hayır, hayır.
Çorbası olsa da içsek be!
Bir şey diyeceğim.
Şuna bak, şura şura şura!
Onu hayatta yemem. Cevaplayayım yemeyeyim işte.
Hayır.
Cevaplasan bile en azından böyle bir diline değdireceksin şu an.
Aa.
Diline değdirme değil, bir parça yiyecek dedik, şuradan küçük bir alacak.
Ya hayır, saçma ama bir parça yemeği normalde yapıyoruz.
Hayır canım, bana bu kadar parçayı ağzıma sokturdunuz.
Ben ona dilime bile değdiremem. Çok kötü, noktacıklı noktacıklı. Cevap veriyorum. Şimdi doğma büyüme kendi annemin yemeklerini yediğim için bana her zaman ne olursa olsun onun yemekleri güzel gelecek. Ama senin annenin yemeklerini bittiğimi sen de biliyorsun.
Cevap ver cevap. Kimin annesi daha güzel yemek yapıyor? Bunu söyle.
Benim için, benim kendimce cevabım kendi annem.
Tamam söyle, sana soruyoruz.
Ama ben...
Anne duydun mu? Daha 2 gün önce sana ıspanaklı kek yaptırdı.
Anne! Ay!
Ölüp bitti o keki var ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir daha yapmıyoruz. Tamam mı?
Mesajları açayım.
Bitti.
Anneme attım ıspanaklı keki. Dedim ki anne çok güzel. Lütfen Berk'in annesinden bunun tarifini alalım.
Tamam tamam.
Çok güzel dedim.
Tabi tabi anne, yok hiçbir şey yok. Tarif de yok.
Ya sen nasıl bir insansın ya?
Kek de yok. Lan hesap ver hesap. Bak kaynanan orada bak. Bak bak orada.
Ya şuna bakın.
Şşş.
Hadi. Dokundurursan saymam. Dilini uzat, gözünü kapat. Çok numaracısın ya. Ne bir diline değdi ya. Al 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 al.
Bir şey diyeceğim. Ben et zaten zor yiyorum.
Tamam.
Öf, yeminle bakın su içiyor.
Tadı kalmasın yani.
Bu arada arkadaşlar tek bardak su hakkınız var, haberiniz olsun.
En gıcık, ayar olduğun TikToker'ı itiraf ediyorsun. Et, itiraf et.
Hemen bir düşünüyorum. Bekle.
Şöyle bir önüne getirelim.
Ben çok ciddiyim, herkesi seviyorum.
Tamam, bu cevabı veriyor musun?
Verirsem ne oluyor ki?
Bu cevabı veriyor musun?
Evet, cevap bu. Cevap herkesi seviyorum.
Dürüst olarak.
Cevap bu. Tamam, ben hiç kimsenin bu kadar böyle herkes sevdiği, sevgi pıtırcığı olduğuna inanmıyorum. Cezayı açık ye bence.
Kötü bir şey değil. Kokusundan anladım bu arada.
Tarçın.
Tarçın.
Yani arkadaşlar ben insanlarla anlaşamayabilirim ama gıcık olduğum, soruda olduğu gibi ayar olduğum bir insan olmadığı
Tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil, anlaşılmadı.
Ama sonuçta cevap vermen gerekiyordu.
için. Abi bak bana hep böyle yapıyorsun. Bir dahakinde aynı şeyi beklemezsem bu sefer de sana küserim.
Only you. Ben hayatımda hiç tarçın yemedim. Kürşat bize videodan önce dedi ki eğer böyle tarçın vesaire toz bir şey gelirse gerçekten en kötüsü o dedi. Şu an ilk defa Berk onu tadıyor.
Evet, ağzın nasıl yanıyor mu?
Yanıyor hala. Şu ana kadar TikToker arkadaşlarımızdan veya arkadaşımız olmayan insanlardan birçok şarkı çıkaran insan oldu. En iyiden ama bak en sondaki de en kötü, iğrenç diyebileceğimiz şekilde 5 tane sırala.
Öyle değil.
Yani en üstteki en iyisi, en alttaki de en kötüsü. Ya iğrençti bu şarkıyı dinlemem ben dediğini.
Böyle bir şey dediğim bir şarkı yok.
Bir de kolpa sıkma. Kimse bu kadar melek değil. Her gün açıp açıp herkesin şarkısını dinlemiyorsun. 1'den 5'e kadar sırala ya da cezanı kabul et.
Cevap veriyorum. Bir şey diyeceğim, şarkının ismini hatırlamıyorum. Ben TikToker'ı söyleyeyim. Bir, Kürşat Juan. Kürşat'ın şarkısını çok seviyorum.
Alayına.
Alayına, evet. İki, <laughs> çok korkunç. Cemre Solmaz. Bir Dilek. <laughs> Merve'nin şarkısı. Merve'nin şarkısını da çok seviyorum.
Hangi şarkısı?
Hangisi ama?
Romale, Romale, Romale.
Romane.
O sanırım.
Tamam.
İkisi de çok ağzıma takılıyor. Gerçekten çok seviyorum.
1 çok iyi demek, 2 iyi demek arkadaşlar, 3 orta demek, 4 ve 5 Kötü ve çok kötü olarak geliyor şu an, evet.
Kötü değil.
Söyle söyle.
Bu arada dinlediğimde her gün
Utanma, söyle, arkadaşlarının şarkısına kötü demeye utanmayan insan, söyle. Hadi.
kötü demiyorum asla.
4 kötüdür, 5 de çok kötüdür.
Tamam, devam et sen.
4 bayağı aklımdaydı yani, şey değildi, gayet güzeldi bence. Gözler üzerimde. 5'i fazla dinlemedim. O yüzden Buse Korkmaz'ın Alfa. Hadi ye şimdi cezayı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kameraya bak, kork kızım.
Niye?
Geliyorlar.
Afiyet olsun Berk.
İyi ki cevaplamışım var ya.
Kopmuyor.
Tamam, bence o kadar ısırması yeter çünkü iğrenç çünkü.
Çok ciddiyim, kopmuyor bak. Dişimin izine bak.
Aa.
Gel bir öpeyim gel.
Tadı nasıl?
Gel bir öpeyim gel.
Hayır, hayır, hayır.
Gel gel bir öpeyim gel. Gel bir öpeyim gel.
Lütfen öpme.
Gel gel bir öpeyim gel.
Lütfen öpme.
Gel bir öpeyim gel. <laughs> O dil hücreleri geldi şu anda. Gel bir tane daha öpeyim gel. Bunu böyle haşlayacaksın var ya. Sonra böyle küp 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 keseceksin böyle. Çok güzel ya.
Yapma vallahi çok kötü oluyorum.
Buyurun.
Arkadaşlar et benim yani hassas noktam sanırım. Bu saatten sonra da köfte hariç bir et yiyebileceğimi düşünmüyorum asla.
Benim de fobim vardı biraz ama yendim.
Geliyor Berke. Bize çok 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 sevdiğin ve en sevmediğin, böyle iğrendiğin videolarını açınca bu gerizekalı da kim dediğin bir iki tane YouTuber söyle.
Şimdi ayrım yapamadım. Türklerden içeriklerini çok sevdiğim, sürekli izlediğim işte Enes Batur'la Orkun Işıtmak var. En sevmediğim de, sevmediğim demeyeyim de çok şöyle içerik böyle pek beni çeken bir şey değil. İşte videoları biz evde izleyip sonuçta kendi tepkilerimiz var değil mi? Kendimiz izliyoruz videoyu. Bir kanal vardı, adı neydi ya? Tepki Kolik miydi? O kanalı öyle çok şey yapmıyor. Hoşnut değilim yani.
Bir şey diyeyim.
Öyle şey değil.
Şu an hafif gerideyim. <laughs> Buradan bir şeyden öyle bir koku geliyor ki.
Ben cevabımı verdim. Okey miyiz?
Evet.
Evet, okeyiz tabii.
Ben bunu boş sandım. Hayır, ne var içinde? Ne bu?
Bu ne?
Bu ne?
Bir koklar mısın? Ona göre söyle.
Ay ben... Sen kokla lütfen.
Ben koklamam. Ama bu kötü bir şey değil ki. Ama senin için işkence gibi bir şey olabilir, evet
Ne?
Hayır, hiç işkence değil.
tamam. Nasıl?
Bir et suyu da yani kırmızı et suyu değil.
Beyin suyu desene abi.
Çok yararlı hatta.
Evet, çok yararlı.
Kemik suyu mu bu? Ben etten kaçtıkça et bana gelmiyor mu?
Çorbası.
Tavuk suyu mu?
Evet. Evet.
Gerçekten ama tavuğu kaynatırken çıkan su mu?
Hı hı.
Vallahi ödül geldi ya.
Hiç çorba gibi değil, su tadı var.
Burnunu kapattın.
Hayır, yemin ederim içtim.
Oradan bir mikron azalmadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Yemin ederim içtim. Yemin ederim içtim.
Bak, bak şöyle.
Dil bak diline geldi, tükürüğünü yuttu, onun sesiydi bu.
Yemin ederim, yemin ederim.
Çok eminim ben. Bak şu ses geldi bak. Bak dinle. Bu bildiğin tükürük sesidir ya. Bana böyle gluk diye bir ses gelsin ya abi, gluk gelsin hadi ya.
Senin üzerine yemin ederim ki.
Oo.
İçti. Evet, gerçeğini söylüyorum arkadaşlar. Bu aşağıdaki paça suyuydu.
Ben soruyorum. İlişkimizden önce en çok değer verdiğin kız.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Zaten ben bugüne kadar yaptıklarımla ettiklerimle nasıl, ne hissettiğimi, ne düşündüğümü hepsini gösterdim. Şimdi bu diyor ki benden öncesi.
Bu ayrı bir şey ama.
Hayatında Pelin diye biri yok. Pelin'den başka zaten şey yani insanlar vardı. Pelin yoktu demek oluyor bu.
Vallahi bilmiyorum. Aynı şeyi ben cevaplasaydım ve sana bir isim önüne koysaydım ne hissederdin onu düşün, ona göre cevap ver.
Senden, benden önceki hayatında mı?
Evet.
Ben yokum hayatında. Beni tanımıyorsun bile.
Olsun.
Nasıl olsun? Neyse hadi yazık günah. Psikolojisini bozmayalım.
Hayır tamam, cevap ver. Ben farklı bir insanım, sen farklı bir insansın.
Abi köpek maması da koyulmaz buraya ya.
<laughs>
Kokla.
Eşlik edeyim istiyorsan sen.
Gel.
Ver.
Ha.
Bak.
Yutacak mı? Niye?
Ne diyeyim?
Arkadaşlar şu an bayağı Buğra abi.
Aa, bu bir ete benziyor. Ne olduğunu ben hatırlayamadım. Pastırmaya benziyor sanırım. Tadı değil de ağızda böyle verdiği aroma, böyle bir iki saniyelik pastırmayı andırıyor. Şurada bir kupa var. Ne var onun içinde? İçilecek bir şeydir o. Tamamen üstü örtüldüyse. Benim hep yaptığım ama yapmamı kesmek istediğin bağımlılığımı değil, şeyi söyle.
Normalde hani seni olduğun gibi <laughs> kabul ediyorum artık yani 2,5 sene oldu.
Olduğum gibi kabul etsen şu an söyleyecek bir şeyin olmazdı.
<laughs> Hayır.
Olduğum gibi haksız mıyım? Haksız mıyım?
Uyanamıyorsun. Bunu yani kesmek isterim yani bir uykun normale dönsün isterim. Çünkü gerçekten belki arada 15 defa arıyorum. Böyle 20 defa arıyorum. Ve
Abi bir şey söyleyeceğim. Bunun içine iki tane mi beyaz açtınız?
Hayır, tek.
bir şey mi yutması gerekiyor mu? Normal.
Gerekiyor artık yani. Yumurta bu yani.
Ben yutamazdım.
Sporda zaten içiyor.
Ben yutamazdım. Hiç denemedim hayatımda böyle bir şey ama büyük ihtimalle iğrenirim.
Belki bir gün olduğum gibi kabul edilmeye.
<laughs> Gerçekten yuttun mu?
Bu hareketinden ve bu şeyinden dolayı abi. Bir de ben çocuğun üzerine bu videoda çok geldim. O sıradaki senin. Direkt ye.
Şans. Vallahi şans. Bu videodan sonra Berk benle konuşmayacak esas.
Ya dur. <laughs> Ya bana da bırak. Yani normalde bu ceza olsaydı ben yiyecektim mecburen. Çünkü belki çok fazla kötü şey yaptı diye ama bu denk geldi. Bu arada ben ödül koymanıza çok şaşırdım. Ofistekilerin ödül koymasına çok şaşırdım. Çünkü dil mi yemedik, paça mı yemedik, ne yemedik, işkembe mi yemedik, tüylü tüylü garip şeyler.
Bence çatala da ihtiyacımız yok zaten.
Son ceza.
Evet. Ne acaba? Merak ediyorum.
Yani bütün cezalar bitti. Son cezayı istiyorsanız soruyu kim soracak?
Son ceza. Ben.
Pelin'de değiştirmek istediğin bir fiziksel özellik var mı? Örneğin Pelin'in burnunu sevmiyorsundur, burnu değişebilir.
Abi yakında ufak bir
Ama onu söyle.
operasyon yaptırmayı düşünüyor. Ben onun yerine eğer böyle bir hakkım olsaydı göz altlarındaki siyahlığı yok ederdim.
Ya bu kendisi değil, seni sevmemen oluyor.
Sen değiştirmek istediğin, senin değiştirmek istediğin.
Değiştirmek istediğin dedin, soruya doğru bir şekilde cevap verdim. İşte bunu değiştirmek isterdim. Kendim için değil, bunun da altını çizdim.
Ben yiyorum ya.
Ah. Hadi ah.
<laughs> Çok pis oyuna geldin.
Ne diyeyim ki, şu surata bak, gözünü seveyim ya.
Yüzünü gösteriyordun en son.
Ya suratı o değil de o muhtemelen. Ama baksana orada bir şey var gibi değil mi sence de? Şurada ay dokundum. Neyse en son yiyeceğim diyordum. Bak yine elime döküldü.
<laughs>
Ben de diyorum. Az önce bir şey olmuştu.
E sen şeyi götürdün. Benim şu an çatalım bile yok.
Elin ne?
Elinle al ya. Ben sana getiriyorum.
Balık kokacağım. Yok yok.
Oh, kapat. Hiçbir şey yok.
Ay kusacağım.
Gel.
Uyku ama bu.
Çıkart onu, çıkart.
Yemin ederim sinirim bozuldu. Biz video öncesinde de biraz gergindik zaten. Bence şu an geçti gerginliğimiz. İkimiz de böyle iğrenç şeyler yaptık. Ben çok kötü şeyler söyledim. Evliliğimizin önüne taş da koydum. Yememek için her türlü şeyi çektim.
De kaynanam izleyecekti.
Kaynanam izleyecek. Arkadaşlar bana lütfen <laughs> destek olun. Lütfen beğeni tuşuna basıp beni birazcık mutlu etmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla beraber böyle kanalı davet etmeyi unutmayın.
Yorumları şey yapın. Bir de benim kanalıma hani abone olun, başka değil. Şaka yapıyorum. Benim bebeğimin de kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim kanalda da bunun hıncını öyle bir alacağız ki. Bak öyle bir alacağız ki. Neyse.
ben korkuyorum.
Gelecek o günler. Ben o içeriği bir planlayayım.
Vallahi çok korkuyorum. Berk'in kanalına da beraber çok güzel şeyler çekiyoruz. O zaman hepinizi kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Yorumlarda başka ne videolar istiyorsunuz yazmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Öptüm. Bay bay.